<laughs> Sıradaki görevim bu bu karlı yerdeki ana bir o kasayı bulmak. Eğer o kasayı bulursam orada içinde değerli şeyler çıkacak ve sıradaki görevim ise çölde bir, bir köy bulup oradaki develeri çalıp onları onları keseceğim. Ve der, derileri alıp da ise bir pantolon yapacağım. <laughs> Ve bu sayede bu sayede param olabilir. <laughs> O yüzden hemen adamlarımı çağırayım. Gelin bakalım bu o çok aslanlar. Siz siz burayı yok ederken ben de koyamıyorum. La koyamıyorum. Koyamıyorum, neden koyamıyorum? Neyse, bu benim görevim. Şöyle. Hmm, acaba neredeymiş bu kasa? Hmm. Nerede? Hah. Bu da kadar kolay olacağını zannetmiyordum. Ah, ah. Burada burada çok iyi şeyler var. Hmm. Acaba anahtar nerede? Hmm, yerde mi acaba? Burada da değil. Oha, oha, oha. Buldum. Şu anahtarı aldım. Bu da kadar kolay olacağını zannetmiyordum. Şöyle. Uf. Ver baba, ver ver. Hadi, hadi be. Hmm. Neyse. Bakalım bunun içinde ne olacak? Ah. <clears throat> Kötü tane. Tamamdır. Hmm. Şimdi hemen haritamı alayım. Şöyle harita oluştur. Şimdi bu harita sayesinde bir, bir köy bulacağım. Rastgele köy de olabilir, başka köy de olabilir. Ardından o orada hayvan ve orada inek bulursam bunu derisini alacağım. Vazgeçtim. Develerin de, develerin derisinden pantolon yapılmaz ki. Yapılır veya bilmiyorum ama ineklerden mont yapılıyor. Pantolon yapılıyor sanırsam. O yüzden köy bulma vakti. <laughs>